Abi 200K'da sen bana 1650'yi hediye et. Tabii canım, ben de onu bekliyordum zaten. Ulan diyordum, şu bizim çocuk var ya diyordum. Bir 200K abone olsam da 1650 ekran kartı hediye etsem diyordum. Vallahi iyi denk geldin. Moderatörlere yaz da senin iletişim bilgilerini alsınlar. Bir bok göndereyim sana kargoyla. <laughs> Koklar koklar beni hatırlarsın. Hep şu montu sana ayarlamadım diyor değil mi? Ay öyle. Bak bu arkadaş şokta çalışıyordu, tamam mı? Bir tane North Face mont gelmiş. Ucuz. Bayağı ucuz. Dedim ki bunu bana ayarla. Ayarlamadı. Şimdi gelmiş bana diyor ki ekran kartını ver. Yani ayıp yani. Neeko ile bir şov yapalım ya. Ufaktan. Bu arada iki potunu da kullanmış adam. Ben de kullanacağım.
Hatıraları, renkleri, duyguları paylaşmak sihir işte. Sihir herkesi birbirine bağlar.
Güzel damage attık. Protobelt alacağız. Bu Protobelt olayı da mana konusunda büyük problem ama yapacak bir şey yok. İşte Ignite'ın zararları. O ne? Script adam. Adam script.
Öğrenci.
Hayır gelme. Ne oldu orada, ben hiçbir şey anlamadım ha. Orada ne oldu? He? <laughs> Ne olduğunu anlayabilen var mı? Niye bastım ki ultiye ben de bilmiyorum. Öyle bastım. <laughs> Aynen, ulti çalışıyor mu diye kontrol ettik. Çok da dert etmemek lazım böyle şeylere. Beyaz CCL'de kimler var bilmiyorum. Bakacağız. Öldüm ben galiba. Helal lan bot lane. Vallahi ellerinden geleni yaptı adamlar.
Hadi kavga! Selam rakip.
NT diyelim burası. Burası direkt NT. Oy LB. LB! LB! Biliyor musunuz onu? Siz onu biliyor musunuz mu? LB LB'yi. <laughs> LB LB. Evet ya, AD Neeko yapsak daha iyiydi vallahi. Skill tutturmaya çalışmazdık. Doğru söylüyorsun. Çoğu konuda haklısın ya. Hani o konu başta olmak üzere. Güzel. Allah'tan bot lane AFK de bedava win aldık ya. Acayip hoşuma gidiyor şöyle beleş winler. Beleş winler hoşumuza gider. Geleyim kardeşim. Ayıpsın. Sen yeter ki iste. LB LB. Oğlum o video kimsede yok mu ya? Ezreal bu maçı şey yapmazsa direkt win ya maç.
Neeko Showman'ı tanıyorsa hatıraları, renkleri, duyguları paylaşmak sihir işte. Sihir herkesi birbirine bağlar. Hayır kuyruk.
Ya oğlum bana flash atıyor adam. Ha, Ezreal top'taymış. Direkt lose burası o zaman. Ezreal'ı görmedik. Normalde bana flash atması kötü çünkü. Ezreal olsa. Uf, Ezreal fena fed oldu ya. Öyle böyle değil yani. Wukong yaptın mı numaranı?
Aa, her yer. İşler karıştı. Hepsini bulmak gerek.
Ben buraya TP atarım bu arada. Onu ben size bir ayıktırayım. Çerez buraya TP'yi koyar.
Ruhlarımız gene de arkadaş kalır mı? İyi kuşlara ve kurt bireylere hisler besliyor olabilir.
O neydi? Morgana? Ha o şekil. Ha o şekil. FPS drop yiyip öyle oyun mu oynanır yani? Morgana onu bir geçeceksin ya kanka. Onu bir geçeceksin ya. FPS drop yiyorum. Aa pardon, rakibin üstüne <laughs> tıklıyor. FPS drop yiyorum. Hayır. İnternetim gitti de bari de daha iyi yani. Aatrox kastı. Olga abi şu LB LB yapsana bir DC gelip ne olur ya. Olga abi lütfen. İnsanların bunu duymasını istiyorum ya.
Kaymağını Neeko yiyor diyor.
Ama bak benim bu kırmızımı alırsanız sizi ben ya.
<laughs>
LB tut şunu LB. LB. LB.
LB tut şunu LB LB. Aha dön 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 dön. Geri dön. Vay nayi. LB LB. <laughs> Bir minyona dönüşelim bakalım. Bunda yemezler herhalde. Red buff'umuz falan var yani. LB LB. En mal minyon olduk. <laughs> Zhonya da iyidir aslında da. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Adamlar yani Ezreal'ın damage'ı yetmiyor çünkü leveli çok düşük kaldı Ezreal'ın. 9 level Ezreal. Bu maç lose olabilir yani.
Oyuncağın oyunu kafalı.
Oy oy, The Neeko. The Neeko. The Neeko. Dayıyla geçen gün YouTube videosu çekmek için toplandık. Sinirlenip çıktı. <laughs> YouTube videosu çekerken. Halbuki hiç de yapmaz öyle şeyler ama bayağı şaşırttı yani çıkması. Sinirlenip çıktı bir de, ona çok şaşırdım.
Değiştirmek kolay. O yapabiliyor. Başka herkes
Haydi. Haydi. Bok gibi oynadık. Bokako, Nazario, Mazario gibi oynadık. Bu arada Protobelt'im var sanıyorum. Yokmuş. Icardi tarzı Lee Sin. Wukong da Allah affetsin yani. Harbi kötü oynuyor yani. LB. LB.
Oy oy oy! Ne diyorsun? Neeko nerede mi? Ne bileyim ben.
Herkesin çorbasından bir parça saklıyor.
Aynen, Neeko'nun da makarası bu, doğru söylüyorsun. En sevdiğim şimdi bu. MF'i öldürürüz yani, biz hiç affetmeyiz biliyorsunuz böyle durumları.
Hayır kuyruk.
Minyon ol. Bu arada var ya, şu Neeko'lar dayıyı çok fena kandırır biliyor musunuz? Dayının Neeko'yu anlama ihtimali yok maç içerisinde. Ben mesela YouTube'a başlayacak olsam dayıyı snipe'larım. Şey diye YouTube'a video atarım. Hani Neeko'yla minyona dönüştüm, 50 yaşındaki adamı kandırdım diye başlık atarım. Büyük ihtimal bayağı izlenir ilk videolar için yani. <laughs> Analar meze olur videoda. Lebe. Oğlum o ne lan? Ne biçim vurdu adam? Zonya'm var, basmadım ha. Fena damage atıyor herif. Bu arada Ezreal harbi level olarak çok geri kalmış oğlum. 12 level ne? Ezreal şuna vur.
Bu vites tatili
Bak bak, Morgana var ya, bilerek satmıyorsa ben bir şey bilmiyorum. Adamı görüyor musunuz? Bilerek falan vurmuyor ha. Fight'larda bilerek böyle mouse klavyeyi bırakıyor çaktırmadan.
İçeriden, kalbin dans ettiği yerden.
Oo. İmdat. Aa, Q'yu tutturamadık. <laughs> Q'yu tutturdum, keseceğim adamı. Iy. Iy. Oo, ejderi de verdik bir de. Iy. Iy. Iy ıy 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 yani. Iy. Iy ıy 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 ıy. Iy. Ne kadar iğrenç bir oyun oynadık öyle. Drop yiyorum diye 25 dakikadır zırlıyor, oynayışa bak diyen var. Gainarsa adlı oyuncudan gelen ve tolerans gösterilmeyen dil kullanımı içeren bir mesaj. Aha, çok güzel. Ulan ruhu da alacaktık biliyorsunuz mu? Ben şu minyona dönüşüp bir şekil şukul yapacağım şimdi. Az bir beklesinler.
Burayı alıp sonra bota inelim abi, ne olur. Alamadık orayı da ya. Lehebe, lehebe. Hadi oğlum. Bu arada Lee Sin fena güçlü ha. Bizim Q nasıl ama? MF'e atılan. Adamlar fena cebelleşiyor ya. Boş yere gerçekten yani.
Ulti at. At ultiyi.
Korktum lan.
At ultini. Ultini at. At ultini.
<laughs> Yemin ediyorum korktum ya. At ultini. Ultini at. Bottan yardıracağız ya. Ben burada minyon olsam bence bu Miss Fortune fark etmez bunu. Ben öyle söyleyeyim size. Tam düşündüğüm gibi.
Dedimdi, yaklaşma.
O ne lan?
Neeko'ya dönüşüm benzer acaba?
Maç Loze mi? LB geliyor. Sakin oğlum ya, sakin. Şöyle arkaya geçelim ha, şöyle. Bu arada direkt şeyi trollüyor ha. Gerçekten Morgana bilerek yapıyor. Adam kazanacağımızı anlayınca oyundan çıktı direkt. Ha. Anla ki olsun, canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun bizim. Kaybedeceğiz rezil diyor. Zaten kaybettik oğlum, kaybedeceğiz ne? Zaten kaybettik. Baksana oğlum, LB bildiğin adamla kafa kafaya kapışıyor mesela. Bu Ezreal dakika 3'te falan kule aldı, dakika 4'te falan. Oyun fena bumladı ya. Şöyle FF atabiliriz. Atmayalım mı?
Neeko dışarıdaydı.
Daha şey olmuyormuş.
Tut şunu. LB. LB. LB.
Şu FF'i verin de bir rahat rahat kurtulalım şu oyundan. Adamları öldürme ihtimalimiz yok ki ya. Yani baya baya yok.
Bireylere
Şu an Ezreal'da falan doğru düzgün damage yok. LB herkese tek atıyor. Çok zor yani.
kuyruksuz bireyler.
Baksana bu adam da bir o kadar trollüyor, biliyor musunuz?
Hani Leona da bir o kadar trollüyor.
Şimdi devam istiyor.
Oha! Full can çıktı lan adam. Aatrox full can çıktı. Oo. Hadi ya, ne olur FF atın ya. Ne olur FF atalım ya. Hadi erken bitsin şu oyun. Ulan bir anda çıktık diye şöyle yandan ruhu falan alsak. Güzel bir ulti falan atsak belki maçı kazanacağız, biliyor musunuz mu? Aatrox'u ya da Lee Sin'i yakalayıp öldürsek bir yerde kazanırız oyunu. Ya da LB. Bu üçlüden birini öldürmemiz lazım. Niye TR'de oynuyorum? Bilmem. Öyle. Random öyle denk geldi. Öyle oynuyoruz. Fight'la lan Wukong. Abi ölümüne fight at. Orada oyun mu bitecek? Allah aşkına ya. Adamlar eksik. LB'si yok.
Her yanım ruhlarla dolu. Sıcacık, sarılıyor gibi.
Şu void staff'ı bir bitelim.
Öğrendim.
Abicim şaka mısınız ya? Wukong'a bak. Wukong'a bak. Full HP duruyor lan adam. Ne kadar güzel abi. Keşke ben de öyle oynayabilsem oyunu. <laughs> Yazık günah ya. Vallahi yazık günah. Neyse G'ini aldık bari Lee Sin'in. Barona koş, barona koş, barona koş.
Her yer çok güzel. Her yer tehlike.
Baksana abi oynayışlara. Ya Allah belanızı versin oğlum. Başka hiçbir şey demiyorum ya.
Ya oğlum vallahi böyle bir şey yok ya. Vallahi yok böyle bir şey ya. Wukong direkt önünü görmüyor yani. Oyunda League of Legends oynamıyor adam. Başka bir şey oynuyor. Vallahi başka bir şey oynuyor adam. O Baron'u salacağız adamlar, yapacak bir şey yok. Oha, MF bile tek atıyor. Zhonya basamadım. What the fuck? Hadi lan alın lan onu. Kha'Zix'i tek atacak. LB'ye bak, herkesi öldürdü. Ah abi öyle bir de ejder alma. Yok ama çekmeniz lazım ejderi ya. Adamlar Hextech ruhu aldı. Oğlum Kha'Zix'te nasıl şey yok lan? Neydi o itemin adı? Edge of Night yok Kha'Zix'te. Kaybettik oyunu ya. Ruhu aldı adamlar. Bu saatten sonra zor. Az önceki fight'ı da kazanamadıysak. LB'nin kaç AP'si var? 800 AP'si var. Hayvan gibi de bekleme süresinin azalması var onun. Leona'sız MF'siz kazanıyor adamlar, biliyor musunuz? En büyük problem bu yani. Leona ölü. MF falan böyle bir şey yapamıyor. Adamlar 3 kişi oyunu kazanıyor harbiden. Yani bizde o kadar böyle garip adamlar var ki 3 kişi adamlar oyunu kazanabiliyor abi. Yemin ne yeteneksiziz ya. Sal. Güzel. Bak tapa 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 tapa. Gel şuraya. İyi, orayı da al. Botinipa çıkmış lan. MF ultiyi yağlayacak şimdi buraya. Bitmez abi oyun, bitmez.
Sen mi yaman, Niko mu yaman?
Base TP.
Diğer koridorları bekleyip kazanırız direkt. İksir alacağım. Son saniye alacağım. Rabadon bitebilir miyim diye bakıyorum da. Aha go top, go top lan. LB ölü. LB ölüyken direkt yardırmamız lazım. Rabadon alayım mı ya bunu satıp? Veya almayalım ya.
Neeko sana dersini verecek.
Abi Kha'Zix Red mi alıyorsun? Gerçekten mi ama ya? Wukong oyundan çıktı bu sefer de. Oğlum nasıl bir maçtayız lan biz?
Kavga bitmediyse herkes pikniğe davetli.
He? Oğlum biz insanlarla oynamıyoruz bu oyunu şu an. Bak bu Leona mesela insan mı? Değil abi. Wukong geldi oyuna. <laughs> Ya yemin ederim hayatımda oynadığım en garip oyun ya direkt.
Herkes devamlı işin kaymağını
Oğlum ne baronu, şaka mısınız?
tadı üzüm gibi mi?
Abi oyunu bitireceğiz taptan gitsek ne yapabilecek adamlar ya? Ya al bakayım, al baronu al. Base atmadan gelmeleri lazım ama bu arada.
Tek ucunda bağlı kalmak
Top lane yine yok abi. Top wave yine yok yanımızda.
öğreneceğim.
Büyük problem.
Neeko.
Şimdi ejdere pinkler geliyor. Hadi çıktık bakalım. Buradan da çıktık. Flash'ım gelse bari. Şuraya bak, Miss Fortune dakika 40'ta oyuna bağlandı. Adam full item oldu dakika 30'da gelip. Koruyucu melek mi? Ne alaka lan? Kaybettik oyunu. Ezreal'a bak, içeri giriyor. <laughs> İyi bari, bitmeyebilir mi? Yo bitti ya. <laughs> Ver ya ver, vallahi baydım ya. Ver şunu. LB yarı canı var. Fight'ı kaybediyoruz ya. LB tek başına ejderi alıyor olabilir mi? He? Oğlum LB koruyucu melek almış adam şey. Ha, LB burada. Adamın koruyucu meleği fight'ı mı taşıdı yani? Gerçekten. <laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Rabadon'u çek.
Direkt tek atalım bari. Bottan bayağı wave gitmiş bu arada. Ben oraya TP atsam ne olacak ki? Oğlum MF 4 item, Wukong 3 item nasıl oluyor? Wukong 47 dakikadır oyunda. MF 35 dakika AFK'ydi MF. Lan Wukong 35 dakika AFK adamdan nasıl daha az itemin var? Nasıl bir eziksin ya? Türün ne oğlum? Morgana'nın 2 kat itemi var lan Wukong'a göre. LB şuradan gelecek. Benim ölmemem lazımdı ya. Bensiz fight kazanamazlar. Gerçi LB de yok ama. Oğlum bu nasıl bir maç? 50 dakika oldu ya. Flash'ımın gitmesi kötü oldu. Morgana bu arada herhangi birine Q tuttursa direkt ölüyor. Yani Aatrox'a tuttursa OP. Çünkü Morgana'da 600 AP var oğlum. Morgana inanılmaz güçlü yani. Aa, Kha'Zix öldü. Aha. İyi ama bir şey olmaz. Baksana. Ne biçim vuruyor Morgana. Yarıyor yani adam direkt. Nereye gidiyorsunuz oğlum siz? Baba baba. Oyunu mu bitireceksiniz? Ne yapıyor bunlar? Ezreal çok az vuruyor. Ezreal bayağı az vuruyor yani şu an. Miss Fortune 2 kat daha iş yapıyor. Ona göre. Ya Morgana rezil bir adamsın ya. Yemin ederim rezil bir adamsın ya. Yemin ederim şu MF bizimkilere göre 3 kat daha iyi oynuyor. Yemin ediyorum ya. Abi yenebiliyor olmamız lazım şu an. Oh be. Bak LB bende, Aatrox bende. Miss Fortune'u öldürdüm. Oh be. Oh be. Ezreal'ın flash'e bak. Ölmedi adam. Kovala kovala kovala. Git bitir. Ah. Ezreal'ın iteme bak. Fırtına biçenine çekmiş. Allah'ım kazandık galiba. Maça bakar mısınız oğlum? Bizim takımda herkes 15 kere ölmüş. 72-71 maç. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Bir saat sürdü. GGVP. Oh be. Wukong hala bir item eksik. Harbi diyorum. Wukong var ya, inanılmaz bir şeydi. Hani gerçekten inanılmaz bir şeydi Wukong.
Şuraya bak, 63K vurmuşuz ama hani normalde 63.000 çok olur ama hani o kadar uzun sürmüş ki herkes çok vurmuş yani. Wukong'a bak. Wukong fena rezil oynuyordu ya. Ben bu Wukong'un match history'e bakacağım. Nerede o? Kog'Maw OTP. Bu ne oğlum? Adam Diana oynamış, Tank, Kog'Maw oynamış, Kalista oynamış, Irelia oynamış. Hesabı 5 kişi dönüyorlar herhalde.